Arkadaşlar, endemik yayınların matematik denemelerinden, AYT matematik denemelerinden mükemmel ötesi bir polinom sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Soru hakikaten çok güzel kurgulanmış, çok güzel hazırlanmış. Birçok bilgiyi ve kazanımı içeriyor arkadaşlar. Soruyu bana derece beklediğim öğrencilerimden Hatice gönderdi. Kendisi tıp fakültesi kazanmayı hedefliyor. Ben de bu hedefine çok rahatlıkla ulaşabileceğini düşünüyorum ve ümit ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Evet, sorumuz şöyle. Dördüncü dereceden baş katsayısı 1 olan bir px polinomu her x gerçel sayısı için px artı 2 eşittir p eksi x eşitliğini sağlamaktadır. Hemen burada duruyoruz arkadaşlar. Bu eşitlik sağlanıyorsa daima arkadaşlar her x reel sayısı için bunun anlamı şudur. Px'in yani grafiği simetrik bir grafiktir. Bir simetri ekseni vardır. Ve o simetri eksenine göre simetriktir. Peki simetri ekseni nerededir arkadaşlar? Bunların görüntüleri x artı 2 ile eksi x'in görüntüsü daima birbirine eşit olduğuna göre bunların tam ortasındadır arkadaşlar simetri ekseni. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bunların ortasını bulmak için bunları toplayıp 2'ye bölmem gerekiyor. Eksi x ile x artı 2'yi topladım ve bunların ortalamalarını alıyorum. 2'ye bölüyorum. Sonuç 1 geliyor. Demek ki bizim simetri eksenimiz x eşittir 1 eksenidir arkadaşlar. Bir doğrusudur daha doğrusu. Hemen bunu analitik düzlemde arkadaşlar işaretleyelim. Şurası x eşittir 1 doğrusu olsun. İşte bu bizim simetri eksenimiz, grafiğimiz bu eksene göre simetrik olacak. Şimdi sorumuzu okumaya devam edelim. Px polinomunun 3 farklı reel kökü bulunmakta. Evet. Yine burada bir slash koyuyoruz ve duruyoruz arkadaşlar. Bir polinomun 3 farklı reel kökü varsa normalde 4. dereceden bir polinomun 4 tane kökü vardır. Bunların hepsi reel olabilir veya bir kısmı reel, bir kısmı sanal olabilir. 3 tane reel kökü varsa bir tane sanal kökü olması mümkün değil. Bunun anlamı nedir? Öyleyse bu 3 reel kökten bir tanesi çift katlıdır. Bunun bir tane çift katlı kökü vardır. İki tane de arkadaşlar tek katlı kökü vardır. Şöyle tek diyelim buna. Tek katlı kök vardır. Ve bu iki tek katlı kök birbirine göre simetrik olması gerekir. Yani x eşittir 1 doğrusuna göre simetrik olmalı. Peki şu çift katlı kök nerede olacak arkadaşlar? Çift katlı kökün x eşittir 1'de olması gerekir. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Polinomumuzun çarpanlardan bir tanesi x eksi 1'in karesidir diyeceğiz. Ki ne olsun? X eşittir 1 de çift katlı kök olsun. Peki arkadaşlar, şimdi grafiğimizi oluşturmaya çalışalım. Baş katsayımız pozitif olduğu için, 1 olduğu için ne olacaktır? Polinomumuzun grafiği analitik düzlemi birinci bölgeden terk edecektir. Tamam, biz tersten girelim bakalım. Girdik. Evet, burada bir tek katlı kökümüz var. X eşit 1'de çift katlı kökümüz var. Ve daha sonra şurada bir yerde de tek katlı bir kökümüz var. Evet, bu kökler nedir arkadaşlar? X eşittir 1 doğrusuna göre simetrik olması gerekir. Bakın grafik oluştuktan sonra gerisi artık çorap söküğü gibi gelecektir. Şurası x eşittir 1. Bir kökümüz bundan a birim sağda olsun. O zaman köklerden birisi ne olacaktır? 1 artı a olacaktır. Diğer kök x eşittir 1 doğrusuna göre simetri olacağına göre 1'den a birim solda olacaktır. Yani burası da diğer kökümüzde 1 eksi a olmuş olacaktır. Şimdi arkadaşlar artık polinomumuzu oluşturalım. Baş katsayımız 1 olduğu için artık onu yazmıyorum arkadaşlar. X eksi 1'de çift katlı kök var. X eşittir 1'de. Ve bir kökümüz 1 artı a olduğu için çarpanımız ne olacak? X eksi kök. Kökümüz 1 artı a eksi 1 eksi a. Diğer çarpanımız o zaman x eksi 1 artı a olacaktır. Pekala. A'yı nasıl bulacağız? P2 bize verilmiş arkadaşlar eksi 6 olarak. Hemen P2 hesaplayalım. P2 eşittir. X yerine 2 yazarsak burası ne olacaktır? 1 olacaktır. Karesi 1. X yerine 2 yazarsam burası 1 eksi A olacaktır. 1 eksi A çarpı x yerine 1 yazdığım zaman, 2 yazdığım zaman daha doğrusu 1 artı A olarak diğer çarpan gelecektir. Bu da neye eşit? Eksi 6'ya eşit. Arkadaşlar 1 eksi A 1 artı A 1 eksi A kare yapıyor. Eksi 6. Eksi A kareyi sağ tarafa al, eksi 6'yı sol tarafa atarsak A kare eşittir 7 geliyor. Buradan da A eşittir artı eksi kök 7, fakat gördüğünüz gibi ben 1 artı A'yı 1'in sağında aldığım için A'yı sadece kök 7 olarak alıyorum. Artık arkadaşlar polinomumuzu oluşturduk. Hemen yazalım polinomumuzu. Px eşittir x eksi 1'in karesi çarpı x eksi 1 eksi a idi. X eksi 1 eksi kök 7 Çarpı x eksi 1 artı kök 7. İşte dördüncü dereceden polinomumuzu oluşturduk. Artık P4'ü bulmak bizim için çok kolay arkadaşlar. X yerine 4 yazdık. 3'ün karesinden birinci çarpanımız 9 geldi. X yerine 4 yazınca burası 3 oldu. 3 eksi kök 7. X yerine 4 yazdığımız zaman yine burası 3 oldu ve buradan da 3 artı kök 7 şeklinde çarpanımız geldi. 9 çarpı 2 kare farkından 9 eksi 3 eksi kök 7 3 artı kök 7'yi çarparsak ne olacaktır? 9 eksi 7 a kare eksi b kare olacaktır. Bu da 9 çarpı 2'den arkadaşlar 18 olarak cevap gelecektir. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.